Evet sevgili ikizler, kanalıma hoş geldiniz. Bakalım 9-15 Ekim arasında sevgili ve cefakar ikizlerimizi neler bekliyor? Arkadaşlar hak veriyorum, bayağıdır durumlar ikizlerin hiç istediği gibi gitmedi. Aşk konularında da iş konularında da birazcık toparlar gibi oldu. Sonradan tekrardan bir hüsranlar, kayıplar. Bakalım. Herhalde bu senenin hakikaten arkadaşlar en nasıl derler, en çok yük taşıyan burçlarından biri ikizler oldu diyebiliriz arkadaşlar. Ciddi ciddi. Arkadaşlar sizler için 3 tane kart çekip bunları elimden geldiğince sizler için yorumlamaya çalışacağım. Hadi bakalım. Sevgili ikizler için. Vay sevgili ikizler. Bakın yani hakikaten ilk kartta asaların altılısı arkadaşlar. Bakın zaten görüyorsunuz. Arkadaş zafer kazanmış ve gururlu bir şekilde atın üzerinde ilerlemeye devam ediyor ve ateş grubudur arkadaşlar. Asaların altılısı ve çabuk karttır arkadaşlar. Bu dönem zafer, başarı, ödül, gurur, yani lider olabileceğiniz bir dönem arkadaşlar. Ciddi ciddi eğer bir takım şeyler bekliyorsanız düşündüğünüzden fazlasını materyal anlamda alacağınızı temsil eder arkadaşlar. Veyahut atıyorum işte bir sponsorluk görüşmeniz vardır. Belli bir şeye ihtiyacınız vardır. Paraya ihtiyacınız vardır. Düşündüğünüzden daha fazlasını alabilirsiniz insanları ikna ederek bu dönemde arkadaşlar. Bu dönem motivasyonunuzun çok yüksek olacağı ve hakikaten çalışkanlığınızla ve bilginizle insanları peşinizden getirebileceğiniz bir dönem. Özellikle bu dönem arkadaşlar blog, vlogla uğraşan motivasyon konuşmacısı arkadaşlar için özellikle çok daha fazlasıdır arkadaşlar. Bu dönem şanslı bir dönemdesiniz ve dikkatlerin üzerinde olduğu bir dönemdesiniz arkadaşlar. Yani normalde her zaman ben anahtar kelimelerim vardır arkadaşlar. Mesela asaların altılısı için zafer, başarı ve bloggerlar için inanılmaz bir dönem diyebilirim arkadaşlar. Fakat şöyle de diyeyim, nasıl derler? Negatifi de arkadaşlar Bir takım cezalar yiyebilirsiniz bu dönemde. Trafik cezası olabilir, ne bileyim işte vergi borcuyla alakalı bir şey vardır veya ekstradan bir takım parasal cezalar özellikle yiyebilirsiniz bu dönemde sevgili ikizler. Hadi bakalım. Ayrıca sporcu arkadaşlar için de kupayı temsil eder arkadaşlar. Eğer bu hafta sevgili ikizlerden sporla profesyonel anlamda uğraşan arkadaşlar varsa bu dönem birincilik, ikincilik, üçüncülük güzel bir derece alacağını da söyleyebiliriz sevgili ikizler için. Hadi bakalım sevgili ikizler için ikinci kartımız. Sevgili ikizler, sizin bu yani tılsımların beşlisinden çektiğiniz nedir arkadaşlar? Tabii üçüncü karta göre yorumlayacağız arkadaşlar. Çünkü ilk kartınız gayet güzeldi. Bunu da şöyle yorumlayabiliriz arkadaşlar. Normalde umutsuzluğu temsil eder aslında bu kart. Yani sizin ruhsal durumunuzu. Çünkü hakikaten bu sene gayet bir yük taşıdı sevgili ikizler. Aşk konusunda hayal kırıklığına uğradı. İş konusunda bazı olumsuzluklar yaşadınız. Yani önceki baktığım şeylerden de hatırlıyorum sevgili ikizleri gerçekten. Ve bu aslında sizin bu hafta kötü anlamda bir şey yaşayacağınız anlamında değil de buradan ışık yansıyor ve adam zaten bakıyor. Yani artık umut var. Her zaman umut var ve umut ışığı da var. Hiçbir zaman umutsuzluğa kapılmayın diyor. Çünkü zaten ilk kartın senin başarı, ödül, kupa kartı. O yüzden arkadaşlar bu dönem hani ne tavsiye edebilirim size? Harcamalarınıza biraz dikkat etmeniz lazım. Bu hafta birazcık paranız yetmeyebilir bazı şeylere ve bayan erkek hiç fark etmez. Çapkınlık yapacak arkadaşlar. Bu hafta çok kötü bir zaman çapkınlık yapmak için dışarıda kalacaksınız. Planlarınız bozulacak. O yüzden hiç yeltenmeyin derim bu hafta sevgili ikizler. Hadi bakalım son kartımız. Five of Swords arkadaşlar. Kılıçların beşlisi. Yani her ne olursa olsun. Bakın biraz önce ne dedim size? Tılsımların beşlisi çıktı. Umutsuzluk, yani ruh halinizi temsil edebilir çoğunlukla. Diyor ki hırslısınız. Her halükarda ne olursa olsun arkadaşlar kazanan diyor siz olacaksınız. Sadece diyor vakit kaybetmeyin. Ha bu arada da arkadaşlar iş yerinden arkadaşlarınızdan nasıl söyleyeyim, Birazcık böyle ufak çaplı tartışmalar olabilir. Yani fikir ayrılığına düşebilirsiniz. Yani bir orta yolu bulamayabilirsiniz bu dönemde arkadaşlar. Ekstradan da geçmişinizden aranızın bozuk olduğu bir arkadaşınızla ya o sizi arayabilir ya siz o aklınıza gelir. İçinizde bir barışma arzusu uyanabilir bu dönemde sevgili arkadaşlar. Ekstradan da ağır hastalığı olan arkadaşlar içinde savaş ve zaferi temsil eder arkadaşlar. Kılıçların beşlisi ve bu dönem artık kazanmak da istiyoruz tabii ki. Kazanmak da istiyorsak bu kart şunu da şey yapar arkadaşlar. Şunu da işaret eder bize. Önceliklerini düşünmeye başla. Önceliklerini düşün ve vakit kaybetme der sevgili ikizler. Evet sevgili ikizler, sizler için 9-15 Ekim arası tarot yorumum böyleydi. Arkadaşlar kanalımdan Ekim ayının full versiyonunu izleyebilirsiniz. Mükemmel bir hafta geçirmeniz dileğiyle sevgili ikizler. Hoşça kalın.